Arkadaşlar, filmimin başrol oyuncusunu tanıtıyorum. Sakar. Bu Sakar da cülük bu, cülük cülük.
Çok bağırıyor.
Bir tane film yapmışlar güvercin diye. Ondan sonra adamın biri sırtına almış, bütün afişlerinde şey var. Ne onun adı? Omzuna gelmiş güvercini koymuş. Her yerde reklam. Filmi izledik biz Sakarlarla, bizimkilerle. Hatta demin bilgisayarın başında bakıyorduk. Bu da beğenmedi. Abi dedi ben oynayayım filmde. <laughs> Benim cülük korktu ya. Tamam, tamam kızım. Tamam. Tamam. Bak bakayım. Bak. Tamam, bilgisayarı boş ver. Gel. Gel buraya. Karnın tok mu senin? Bakayım bak. Karnın tok mu? Gel bakayım buraya. Bu da yuvasından yeni çıktı. O yüzden ana bilgisayara gitti. <laughs> Renge bakın, renge nasıl? Lan gel. <laughs> Gel bakın buraya. Gel kızım. Gel. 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 Tamam gel gel. Tamam, artistsin sen, artist. Artist. Gel bakın gel. Şuraya bir gel de bir poz verelim, sonra seni yuvana götüreyim. Gel. Daha cikcik ediyor. Daha cikcik ediyor bu. Bunu büyüteceğiz, filmde oynatacağız. Başrol oynayacak. Lan daha şimdiden şey yapmış ha. Bak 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 bak. Daha şimdiden şimdiden gevezelik yapıyor. Yerinde durmuyor. Bak bak uçacak. Hadi gel kızım. Gel gidelim. Gel. Gel sen buraya gidelim artık yukarı. Yuvana koyayım, hava soğuk. Bugün Ankara'da kar yağabilir yani. Tamam mı? Tamam mı? Anlaştık mı? He, cevap ver bakayım. He? Ne diyor bu işe? E tabi burayı daha yeni gördün. Tamam. Hadi bugünlük yeter. Kuşçulara selam olsun.